Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bildiğiniz üzere artık videoları tek çatı altında topladık. N B A tahminleri ve günün tahminleri tek bir video olarak sizlerle paylaşılıyor ve olabildiğince süreyi de kısa tutup sizlere hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum analizlerimi. Sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyorum bu konuda. Ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bugün gündemimizde N B A'de bu gece oynanacak üç karşılaşmadan ikisi, yani bir N B A kombinesi. Euroleague'de ise oynanacak dört karşılaşmanın tamamı yer alacak. Önce Euroleague maçlarını sunayım sizlere, ardından N B A maçları ile ilgili görüşlerimi de tabii ki paylaşacağım. C S K A Moskova Olimpia Milano maçıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. C S K A Moskova bu sezon Euroleague'de çıktığı on dokuz maçta on iki galibiyet yedi mağlubiyet alırken Olimpia Milano on sekiz maçta on iki kez kazandı, altı kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Milano için çift maç haftası gibi değerlendirebiliriz aslında bu haftayı Euroleague'de, çünkü geçtiğimiz gün Alba Berlin'le bir Euroleague maçına çıktılar ve bu karşılaşmayı da son periyottaki etkili performanslarıyla kazanmayı başardılar. seksen dört yetmiş altı kazanırken Milano, Sergio Rodriguez'in son periyot performansı önemliydi. dokuz sayı beş rebound dokuz asistle harika bir istatistik de ortaya koydu İspanyol Yıldız, ki zaten Barcelona maçında bir önceki Euroleague haftasında da özellikle maçın ilk yarısında attığı on beş sayıyla galibiyette pay sahibi isimlerden birisiydi Sergio Rodriguez. Gigi Datome on beş sayı iki rebound bir asist oynadı. Doğru zamanda doğru yerdeydi Datome ve bu performansı takımının galibiyeti almasında önemli faktör oldu. Bunun yanı sıra Datome bu sezon çok uzun süreler bulamıyordu Ettore Messina tarafından ama bu karşılaşmada takımının en çok sahada kalan oyuncusu oldu. yirmi sekiz dakika süre aldı. Nikola Melli ikinci yarıya agresif başladı ama çok da uzun sürmedi diyebiliriz buna. Tabii ki faul problemine çabuk girmesi vesaire bunda faktörlerdi. Melli de burada Milano'nun önemli oyuncularından birisi. Ettore Messina'nın pick and roll ve pick and pop oyunlarına dayalı bir sistemi var. Burada ikili oyunlarda devrilen uzun ya potaya yöneliyor ya dışarı açılıp şut atıyor ki bunu pek fazla kullanmadıklarını alternatif olarak söyleyebiliriz. Daha çok devrilmeyi kullanıyorlar ama ya da kısa devrilmenin ardından pas opsiyonlarını işte Melli gibi, Datome gibi, Malcolm Delaney gibi pas opsiyonlarını görebiliyorlar. Bu onların temel sistemi. C S K A Moskova'da ise Itoudis tabii ki Sergio Rodriguez'i çok yakından tanıyor. Eski öğrencisi, onunla birlikte Euroleague şampiyonluğunu almıştı.
C S K A Moskova Asvel'i doksan seksen üç yenerken Euroleague'de çıktığı son maçta bu karşılaşmada Daniel Hackett kariyer maçlarından birisini oynamış, ardından babasına gidip sarılıp ağlayımı, ağlamıştı. Gerçekten duygusal anlar yaşamıştı İtalyan oyuncu. Yıllardır Euroleague'in önemli kısalarından birisi olarak görünüyor Daniel Hackett. Montepaschi Siena döneminden de onu hatırlıyoruz. Olimpia Milano dönemi vesaire derken işte sonunda C S K A Moskova formasını terletiyor Hackett ve pozisyonuna nazaran sırtı dönük oyunu Avrupa'da iyi oynayan kısalardan, en iyi oynayan kısalardan birisi diyebiliriz onunla ilgili yorumları yaparken. Yine Toko Shengelia'nın dört numaradan vereceği sırtı dönük oyunlardan katkı önemli. Alexey Shved ne kadar maçın içerisinde kalacak, ne kadar maçı hissedecek, bu zaten iki ucu keskin bıçak bir oyuncu. Bakalım Shved maçın kazananını belirleyici faktör olacaktır mutlaka. Ben bu maçta yüksek handikap desteğiyle Olimpia Milano tarafında olmayı uygun görüyorum. on buçuk handikap desteği var. Maç sonucu iki denenebilir. Sürpriz arayanlar için ilk yarı iki, maç sonucu bir, neden olmasın? C S K kazanır ama on buçuk handikapta kalır Milano. Fark yemez, başa baş dişe diş bir mücadele sergilerler diye düşünüyorum. Ve gelelim temsilcimizin maçına. Anadolu Efes Panathinaikos Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak bu mücadele. Anadolu Efes Euroleague'de bu sezon şu ana dek çıktığı on dokuz maçta dokuz galibiyet, on mağlubiyet alırken Panathinaikos ligin bu sezonki zayıf takımlarından on sekiz maçta dört kez kazandı, on dört kez kaybetti. Anadolu Efes cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye bu sezon bir türlü o beklenen çıkışı yakalayamadılar Euroleague'de. İnişli çıkışlı performanslar sürüyor ve son iki karşılaşmasından da mağlubiyetle ayrıldı Anadolu Efes Euroleague'de. Barcelona karşısında seksen iki yetmiş yedi kaybederken temsilcimiz Ergin Ataman'ın iki teknik faulle maçtan diskalifiye edildiğini de belirtelim burada. Tabii ki bu belki biraz da mesaj teknik faulüydü. Ardından ben şampiyonum şeklinde hem konuşarak hem vücut diliyle bir ifadede bulundu ki gerçekten bu yani Anadolu Efes taraftarı için güzel bir hareketti. Shane Larkin on yedi sayı iki rebound dört asist oynadı. Vasilije Micic on sekiz sayı dört rebound bir asist oynadı. Micic'in çizgiye gelmesi daha sık dikkatleri çekti. Ama maç içerisinde saha içi isabetler anlamında Vasilije Micic'in sorun yaşadığını söyleyebiliriz. İşte üçte sıfır üçlük oynadı Vasa ki son Euroleague M V P'si. Rodrigue Beaubois'nın da gününde olmadığı bu maçta mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Dunston'ın ekstra katkısı yeterli olmamıştı. Anadolu Efes bu sezon uzunlarından o beklenen katkıyı bir türlü bulamıyor. Bryant Dunston'ın yaşı ilerledi. Filip Petrusev savunmada yetersiz kalıyor. Egemen Güven Euroleague rotasyonuna dahil olacak mı? Henüz yeni transfer. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz ki I N G Basketbol Süper Ligi karşılaşmalarında iyi performanslar ortaya koyuyor Egemen Güven.
Bunun yanı sıra Tibor Pleiss biraz daha o dış atış katkısını vermesi beklenen oyuncu ama o da yani ağır kalıyor diyebiliriz. Bakalım Anadolu Efes uzun katkısını bulursa mutlaka kısalara da alan doğacaktır. Vasa gibi, Shane Larkin gibi potaya gitmeyi, atak etmeyi seven, hareketli, mobil kısalar, kendi şutunu da yaratabilen oyuncular. Bu isimleri hareketli uzunlarla beslemek gerek. Bir uzun transfer Anadolu Efes adına sezonun kurtarıcı noktası olabilir. Panathinaikos zayıf bir takım. Sezon başından beri videolarımızda bahsediyoruz. Nemanja Nedovic ve Yannis Papapetrou etrafında kurulmuş Euro Cup seviyesindeki oyunculardan oluşuyorlar. Bunda zaten Yunanistan'ın içinde bulunduğu ekonomik kriz de göz önünde bulundurulabilir vesaire veya Olympiakos'un işte geçtiğimiz yıllarda ikinci ligde mücadele etmesinden dolayı Panathinaikos'un Yunanistan liginde, lokal ligde rekabetçi durumda olmamasından dolayı açık ara her sene şampiyonluğu göğüslemesi de bundan bahsedilebilecek faktörlerin arasında. Ama bu sezon Panathinaikos Euroleague'de işin içinde değil. Bu net bir şekilde ortada. Hal böyle olunca ben Anadolu Efes tarafında yer almayı uygun buluyorum. dokuz buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Efes on sayı fark atar diyorum. İlk Euroleague kombinemiz şu şekilde oluştu. C S K A Moskova Olimpia Milano artı on buçuk maç sonucu iki. Anadolu Efes Panathinaikos eksi dokuz buçuk maç sonucu bir. Şimdi gelelim ikinci kombinemize, hızlanalım. Videoyu şöyle bir hızlandıralım. Bitci Baskonya Bayern Münih karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. Bitci Baskonya bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktığı on dokuz maçta yedi galibiyet alırken Bayern Münih on dokuz maçta sekiz galibiyet aldı. Bu takımlar işte playoff'tan kopmamak adına son çabalarını sergiliyorlar diyebiliriz aslında. Bitci Baskonya'da Jayson Granger oyundayken ikili oyunlar daha fazla oynanıyor. O kenardayken minimize ediliyor. Çok farklı iki ben iki rotasyon diyebiliriz aslında. Orada bench'ten gelen oyuncunun performansı farklı, oyun sistemi farklı. Granger'ın genellikle ilk beş başlayan Granger'ın sistemi farklı. Granger oyundayken Steven Enoch'la uyumu evet tartışılmaz. Enoch zaten çok üst düzey bir bitirici olmasa da, Euroleague için çok üst düzey diyebileceğimiz bir uzun olmasa da dış atış olması onu bu ikili oyunlarda bitirici konumda kılıyor. Ortalama bir bitiriciliği var ama işte dış atış olması çok büyük bir artı. Baskonya'nın sistemi tamamen Enoch üzerine kurulu bir sistem. Ki burada bahsedebileceğimiz çok çok önemli bir oyuncu var. Geçtiğimiz yıllarda Alba Berlin formasıyla tozu dumana katmış. Sabit şutları çok iyi ama hareketli şutların her ne kadar kendisini bir türlü bulamasa da Rokas Giedraitis süperstar olarak geldi bu takıma belki ama o rolü alamadı. Bayern Münih cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Lucic oynadığında kazanan, Lucic işin içerisine giremediğinde kaybeden bir Bayern Münih var. Sezon genelinde bunu çok sık izledik. Trinchieri belki Ops'ta biraz daha süre tanısa Takımın hücumdaki çeşitliliği çok fazlasıyla artacak ama nedense Trinchieri Obst'a bir türlü Euroleague maçlarında böyle on dakikadan fazla süre vermiyor. Garip bir karar. Obst gerçekten bence iyi bir oyuncu. Hücum potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Lucic'e de büyük bir alan yaratabilecek, alternatif olabilecek bir isim. Yaramaz'ın son dönemdeki çıkışı dikkat çekiyor. Her ne kadar boyalı alanda sorun yaşansa da Bayern Münih'in ben bu maçta yay gerisinde etkili olan taraf olacağını düşünüyorum. Artı sekiz buçuk maç sonucu iki denenebilir. Asvel Kızıl Yıldız. Türkiye saatiyle yirmi üç sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Asvel çıktı on dokuz maçta sekiz galibiyet on bir mağlubiyet alırken Kızıl Yıldız bu sezon çıktı on sekiz maçta yedi kez kazandı. Asvel Monaco karşısında erteleme maçında geçtiğimiz günlerde farklı mağlup oldu. Gerçekten bu karşılaşmada hiç de istemeyecekleri bir sonuçla ayrıldılar sahadan, yetmiş beş yüz kaybettiler. Hem de kendi seyircileri önünde Fransız derbisinde. Fenerbahçe karşısında aldılar Euroleague'deki son galibiyetlerini ve C S K'yı da yine kaybettiklerini belirtelim. Asvel atletik bir takım. Elie Okobo skor ettiğinde, Chris Jones skor ettiğinde durdurulması zor olan, patlayıcı gücü yüksek bir takım. Kızıl Yıldız için bunu söyleyemem. Biraz daha statik kaldıklarını düşünüyorum. Nikola Kalinic'e çok fazla önem veriyorlar ve Kalinic üretemediğinde Kızıl Yıldız hücumda büyük sorun yaşıyor. Hal böyle olunca ben Asvel tarafındayım. Ev sahibi avantajı da onların tarafındayken artı iki buçuk handikap desteğiyle maç sonucu bir denenebilir. Düz bir şekilde de Asvel maçı zaten kazanır diyorum. Ve gelelim N B A maçlarımıza. Dallas Mavericks Phoenix Suns karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle üç buçukta oynanacak bu mücadele. Dallas Mavericks çıktığı kırk beş maçta yirmi altı galibiyet on dokuz mağlubiyet alırken Phoenix Suns kırk üç maçta otuz dört kez kazandı, dokuz kez kaybetti. Sadece Batı'nın değil ligin de zirvesinde yer alan takım konumunda. Bu maçta Dallas'ta Brown dışında bir eksik bulunmazken Phoenix'te DeAndre Ayton, Frank Kaminsky, Nether ve Dario Saric oynamayacak oyuncular. Phoenix Suns'ın maça Chris Paul, Devin Booker, Bridges, Jae Crowder, JaVale McGee beşiyle başlaması muhtemel görülürken Dallas Mavericks'in Luka Doncic, Jalen Brunson, Finney Smith, Kristaps Porzingis ve Maxi Kleber beşiyle maç başında sahada olacağı düşünülmekte. İki takımın da artıları ve eksileri net bir şekilde ortada. Luka Doncic, Chris Paul eşleşmesi çok net bir şekilde keyif verecektir ve bir düelloya dönüşecektir diye düşünüyorum. Burada Devin Booker'ın da işin içinde olacağını hesaba katıyorum. Boyalı alanın üstünlüğü Dallas'ta olacaktır. Kristaps Porzingis burada Crowder'a da McGee'ye karşı da bir üstünlük kuracaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda iki takımın toplam skorda iki yüz on buçuk baremini aşacağı görüşündeyim. iki yüz on bir sayının çıkacağı bir karşılaşma bekliyorum.
New York Knicks, New Orleans Pelicans karşılaşması bugün videomuzdaki son maçımız. Türkiye saatiyle üç buçukta başlayacak bu mücadele. New Orleans Pelicans çıktığı kırk dört maçta on altı galibiyet aldı, yirmi sekiz kez kaybetti. İlk on sıra için artık son şeylerini, şanslarını ortaya koyuyorlar diyebiliriz onlar adına. New York Knicks ise kırk beş maçta yirmi iki galibiyet aldı, yirmi üç kez kaybetti. Onlar da ilk altı yarışından kopmamak adına son şanslarını ortaya koyuyorlar. Zaten on birinci sıradalar şu anda konferanslarında. New York Knicks'te bu maçta Nerlens Noel, Reddish ve Derrick Rose oynamayacak isimler. New Orleans Pelicans'ta Zion Williams o dışında bir eksik bulunmuyor. Zaten Zion Williams da uzun süredir yok. New Orleans Pelicans'ın maça Graham, Brandon Ingram, Josh Hart, Herbert Jones ve Jonas Valanciunas klasik beşiyle başlaması muhtemel görülüyor. New York Knicks'in Kemba Walker, Evan Fournier, R J Barrett, Julius Randle ve Robinson beşiyle maç başında sahada olacağı düşünülüyor. Arkadaşlar bu karşılaşmada New Orleans'ın ben tempoyu kontrol eden taraf olacağını düşünüyorum. Maçı kazanma potansiyelleri belki o kadar yüksek değil ama istedikleri oyunu sahada izlettirecekleri görüşündeyim. Şöyle bir baktığımızda deplasman ekibinin yüz bir sayıyı geçeceğini düşünüyorum. Deplasman yüz bir buçuk üst denenebilir. Evet, N B A maçları ile ilgili görüşlerimiz de bu şekildeydi. N B A'de bu gece az maç olduğu için sadece bir kombine çıkartabildik. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.